Bakın dostlar, bir iş yerinde sadece, sadece ve sadece işçi nimet değildir. O iş yeri de nimettir. Yani patron işçinin kıymetini bilecek. İşçi de patronun kıymetini bilecek. İş yeri olmasaydı sen ne yapacaktın? Ne yapacaktın? Peki iş yeri var, işçi olmazsa patron ne yapacaktı? İkimiz de birbirimiz için nimetiz. Mahallede fırın varsa, o fırıncı olmasa biz ekmeği nereden alacağız? Fırın bizim için nimet. Biz olmasak kime satacak? Biz de onun için nimetiz. Eğer ben dersem ki ey fırıncı sen benim kıymetimi bil, ben senin için nimetim dersem orada toslamış olurum. O da benim için nimettir. Öyle değil mi? Şimdi iş hayatında ne diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz? Bizi aldatan bizden değildir.